Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemleri yüzde sıfır virgül altmış altı oranında değer kaybı ile sekiz bin yüz seksen bir virgül altmış yedi puandan tamamladı. Gün içinde sekiz bin yüz yirmi yedi sekiz bin iki yüz doksan sekiz bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi yüz altmış sekiz virgül altı milyar T L oldu. Dün bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül seksen dört yükselirken sanayi endeksi yüzde sıfır virgül on sekiz değer kaybetti. yedi bin sekiz yüz direncinin yukarı yönlü geçilmesinin ardından pozitif görünümün devam ettiği bankacılık endeksinde kısa vadeli direnç sekiz bin üç yüz seviyesinde bulunmaktadır. Bankacılık endeksinde bu seviyeden kar satışları etkili olabilir. Olası geri çekilmelerde ise sekiz bin ve yedi bin sekiz yüz seviyeleri destek olarak takip edilebilir. Bu seviyelerin aşağı yönlü geçilmemesi durumunda bankacılık endeksinde yukarı yönlü olarak sekiz bin beş yüz seviyesi hedeflenebilir. Orta vadeli plan öncesi aşağı yönlü baskının arttığı BIST yüz endeksinde açıklanan program sonrası yukarı yönlü olarak sekiz bin iki yüz doksan sekiz puan test edilse de gün sonunda artan satış baskısıyla negatif görünüm arttı. Kısa vadeli direncin sekiz bin üç yüzde bulunduğu endekste aşağı yönlü olarak sekiz bin yüz elli üç ve sekiz bin seviyeleri destek olarak takip edilebilir. Bu seviyeler üzerinde kalıcılık ile sekiz bin beş yüz ve sekiz bin yedi yüz seviyeleri hedeflenebilir. Bu seviyelerin aşağı yönlü geçilmesi halinde ise yedi bin dokuz yüz yedi bin sekiz yüz bölgesi kısa vadeli destekleri oluşturmaktadır. Orta vadeli planın ardından Cuma günü Fitch'in Türkiye için kredi notu değerlendirmesi piyasalarda yakından takip edilecek. BIST yüz endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Olası geri çekilmelerde ise sekiz bin yüz elli üç sekiz bin bölgesi destek olarak takip edilebilir. Endeksi yukarı yönlü olarak ise sekiz bin üç yüz ve sekiz bin beş yüz seviyeleri direnç olarak izlenebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.